Ezel abi bak. Uçağın nasıl ama?
Boyamışsın, çok güzel olmuş. Sen mi yaptın?
Çoğunu ben yaptım. Ama sonra yapamadım. Annem de yapamadı. Babam bu sabah yaptı.
Aferin sana.
Can, hadi onunla biraz arka bahçede oynasan. Ezel abinle ben birazdan geliriz.
Tamam.
Sen mi yaptın?
Yaptım, aldım. Aynı şey.
Günaydın.
Ya canım, hoş geldin.
Bir misafirimiz var.
Mert, hayrola? Meliha teyze?
Bazı günler bir kabustan uyanır gibi açarsın gözünü. Bir köprünün ortasındasın.
Ne iyi ettin de geldin.
Can nerede?
Arka bahçede oynuyor.
Siz buyurun.
Gel geç, otur şöyle. Buzuz olmuş. Bahar bir bardak su gelir misin?
Bırak.
Meliha teyze ben Cengiz. Geç.
Bırak. Sen de dur burada.
Ezel, Meliha teyze Mert'in annesi.
Ha. Memnun oldum.
Ömer.
Gel teyzeciğim. Gel teyzeciğim. Seni sınayacaklar Ezel. Sana soracaklar.
Ömer sensin değil mi oğlum?
Sana kim olduğunu soracaklar. Söyle. Sen kimsin Ezel? Ben senin oğlun değilim teyze. Karıştırdım. Ezel'im ben.
Oğlum.
Duydum başını sağ olsun. Ama o değilim. Başını sağ olsun.
Teyze yavaş, yavaş düşeceksin.
Bırak! Bırak!
Leyla teyze.
Bırak!
Anne, anne benim.
Bırak!
Anneciğim benim. Benim anneciğim.
Götür beni buradan.
Tamam anne.
Götür beni buradan.
Sağ olasın.
Bu yarım olmuş hemşerim, yarım. Kahvenin yarısı telvedir. Al bunu tuttur öyle getir. Hadi bak. 20 senede nereden nereye gitmiş bu şehir Ömer? <laughs> Alışkanlık işte ha. İkimiz de alışkanlıklarımızdan vazgeçemiyoruz. Ha yüzüğü vermişsin, ha ben Ömer'im demişsin.
Annem o benim. Daha ne kadar acı çekecek?
Tam da ondan işte. Bu işi dışında bırakacaktın onu. Şimdi ne yapacaksın?
Cengiz'in oyununu başlatacağız.
Ha, erken, erken. Cengiz açgözlü ama saf değil. Daha senin ortağın olacak kadar güvenmiyor sana.
Erkeni yok.
Ha.
Bana yapacaklarını yaptılar. Ama aileme dokundurmam.
12 yıl bekledin yeğen. 2 ay daha bekle. Yoksa her şey tepene çökecek senin.
2 ayım artık yok. Evet Kamil.
Haklı çıktın.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Cengiz annemin yanına gitmiş.
Ağzını arayacaktır. Şimdi ne yapacaksın?
Yanlarına gideceğim.
Sakat iş yapıyorsun yeğen. Aceleci davranıyorsun.
12 yıl dayı. Belki acele etmenin zamanı gelmiştir artık.
Durup dururken oraya gidince ne diyeceksin ha? Bütün şüpheleri üzerine çekeceksin.
Ben de öyle umuyorum.
Ateşe atlıyorsun yeğen. Ateşe. Sırf kendi hayatın değil sırtındaki. Hepimizin hayatını senin sırtındaki küfeye yükledik.
Kararımı verdim ben dayı. Sen bunun dışında olmak istiyorsan doğrusunu sen bilirsin.
Yeter. Hava atma bana yeğen. Kelime oyunu oynamıyoruz değil mi? Ben sana yeğen demişim. Ama sen benim oğlumsun oğlum.
Sağ ol. Ama kendim de hallederim.
Ederim sanıyorsun ama edemezsin yeğen. Senden şüphelendiler bir kere. Şüpheyi iyi kullandın, ha? Akıllı davrandın. Ama fazlası gerek. O şüpheyi unutturmak için senin elinin iyi olması yetmez. Onların elini bozmak gerek.
Nasıl?
Bu adamlar seninle iş yapsın istiyoruz değil mi? O zaman onları yaptıkları işten biraz soğutmak gerek.
Dayı nasıl?
Erken davrandın yeğen, erken davrandın. Taşların yerine oturmasını beklemedin. Fazla ortaya attın kendini. Şimdi biraz kaba kuvvet kullanıp onları ittirmek gerek.
Silah yok dedim bana dayı. En başından.
İşin orasını da bana bırak. O da benim sırtımdaki küfe olsun.
Dayı.
Tamam yeğen, bugünlük bu kadar. He. Senin kolundaki saati geri vermeyi unuttum bak. Geri kalmıştı, düzelttim. Ama dikkat et. Gece yarısı bir daha kontrol et, olur mu?
Evet, soruyorum. Değirmenin suyu nereden geliyor? Cidden. Su gibi para harcıyorsun. Bu paralar senin mi?
Benim, senin. Kimden kazandıysam onların.
Gölgelerin arasından başka biri çıkmayacak yani.
Ben çıkacağım. Soruyorum. Bir gün en büyük oyunu bulsan, kazanmak için masaya her şeyini koyar mısın?
Ruhumu bile koyarım.
Bugün yanında Uğur'un yok.
Doğru diyorsun. Yok mu burada Uğur Meleğim olacak kimse? Bu gece Uğur Meleğim olur musunuz?
Bir deneyeyim. Belki size uğurlu gelirim.
Tamam. Sizi bir test sürüşüne çıkaralım o zaman. <laughs> Soruyorum. Oyunu kimden öğrendin? Birinden öğrendin. Kimden öğrendin?
Babamdan. Babam öğretti.
Soruyorum. Hiç bilerek kaybettin mi?
Evet. Seni çak etmeden kazandın mı?
Kazandın mı? Hak ettin demektir ortak. Soruyorum. Kıbrıs'a niye geldin?
Oyun oynamaya. Fena mı? Tanışmış olduk.
Orada mı tanıştık? Yoksa sen daha önceden zaten bizi tanıyor muydun?
Resimlerinizi görmüştüm. Sen beni daha önceden tanıyor muydun?
Dün Meliha teyzelere niye geldin?
Merak ettim.
Merak ettin. Ama Meliha teyzeyi değil, bizi.
Ben seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak sonra çözdüm.
Bana da anlat. Ben de duyayım.
Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedin.
Niye geldim?
Bize geldin. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. Bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan.
Sonra? Sonra ne yapardın?
Sonra işi bağlardım tabii. Ezel Bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor. O insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum?
Doğrusun.
Neymiş? Yarar mıymışız?
Sen otursana biraz şöyle.
Kim yapmış? Sülüler mi? Almadılar mı derslerini?
Yok, o işi bağlamıştık. Ama bulacağım. Ümüklerini de sıkacağım. Seni güvenli bir yere alalım da bu gece.
Sıktı bu iş ha. Eve bir araba gönder. Başlarında beklesinler. Diğer mekanları da kolaçan et bizim.
Hasan Bey, Cengiz Bey'e oda lazım bu gece.
Yatta gezmeye benzemiyor bizim iş.
Alışıksınızdır. Bu yolun yolcusu olunca normal.
Tamam hadi. Hasan'ı aradım. Onun otelde bir suite ayarladı bu gece.
Yok, ben daha güvenli bir yer biliyorum. Orada kimse bulamaz bizi. Gel. İşimiz yarım kaldı. Onu bitirelim.
Sizin işte pek kurşun yemiyorsunuzdur herhalde. Korktunuz mu?
Kamil, Şebnem'i eve bırak. Sen de onu bana ver, gidene kadar bitirme. Hadi.
Adamım.
Bütün fiş eksikliklerine bakın. Tek tek kontrol edeceğim.
Ali Bey.
He, bu zamanlamayla uzun yaşarsın sen. Ben gırtlaklamazsam tabii.
Ali Bey.
İşimiz var, hızlı konuş. Tüm eksikleri çıkarın.
Dediğinizi yaptım. Eyşan Hanım'ı takip ettim.
Ee?
Bir yere girdi.
Oğlum geveleme ağzında lafa, 50 tane işimiz var. Sadede gel.
Bu beyle görüştü.
Şimdi cevap ver bakalım. Sen o resimdeki adamı daha önce gördün mü, duydun mu, biliyor musun?
Hangi resim?
Buraya göz kulak ol. Oğlum nereye? Adresi ver önce.
Güvenli mi burası?
Burası var ya, burası dünyadaki en güvenli yerdi bir zamanlar benim için. O zaman cepte tek kuruş yoktu tabii. Bunlarla oynardık.
Kimle?
Kumarhanede doğru dedim değil mi? Araştırdın sen bizi.
Siz beni araştırmadınız mı?
Yok canım, ne araştıracağım seni? Soruyorum, söylüyorsun sen. Aklında kaldı mı hiç soru işareti? Bizle ilgili.
Ali, sen, Eyşan.
Aha.
Onlar kopmuş. Sen hala niye geliyorsun buraya?
Çok işle alakalı olmadı ama bu.
Aklındaki soruları sor dedin. Ben de söylüyorum.
Bu soruyu cevaplamak için ne yapmam gerek biliyor musun? Sana Ömer'i anlatmam gerek.
Anlat.
<sighs> Ömer. Benim en iyi arkadaşımdı. Ömer. Kazandım. Vay. <laughs> Nasıl gördün? Şahin.
Belki de seni sandığından daha iyi tanıyorumdur.
Tanıyamazsın. Kimse beni tanıyamaz.
Ömer. Ömer tanıyor muydu seni?
Ömer beni en iyi tanıdığını sanıyordu. Bak sana ne diyeceğim. <clears throat> Ömer var ya, başkaydı o. Fazlaydı bu dünyaya.
Ya. Şimdi burada olsun istemez miydin?
Vay. Ne güzel olurdu lan. Ne güzel olurdu be! Ama yok. Olmazdı ki.
Niye?
Hani derler ya, kötü kader. Onun başına geleni kimse durduramazdı zaten.
Sen de mi durduramazdın?
Ben belki durdururdum. Hı.
Nasıl?
Ömer derdim. Ömer. Git buradan. Git. Her şeyi bırak. Aileni bırak. Nişanlını bırak.
Herkesten önce beni bırak, beni. Bas git buradan kardeşim. Buraları zehirli kardeşim. 2 dakika durma buralarda. Bas git kardeşim buralardan. Yolun açık olsun. Belki bir gün bir yerlerde yolumuz kesişir. Ömer.
Hı.
Gitti mi? Kaçtı mı? Kurtardı mı kendini? Ha?
Kaçtı kaçtı. Kurtardı.
İyi.